Hizmeti, havalimanı transferi. Rezidans hizmetlerinde artık yeni trend Class Plus sistemi. Göğüş Yapı bu yeni işletme hizmetleriyle müşterilerinin kendisini özel hissetmesini sağlıyor. Bakın nasıl.
Class Plus hizmetiyle gayrimenkul sektöründe fark yaratan ve Brüksel'de iki bin on Avrupa Tüketici Kalite Ödülünü alan Göğüş Yapı, tüketicinin kendisini özel hissedeceği projelere imza atıyor.
Class Plus hizmeti sadece Göğüş Yapı'ya özgü. Ee, yine Göğüş Holding'e bağlı bir gayrimenkul işletme şirketimizin sunduğu hizmetler bütünü. Ee, bu hizmetlerin içinde helikopter servisinden tutun, e, havalimanı transferlerinizden, e, residence'ınızda e, bir vale parkinginden tutun, e, eczane hizmetine kadar birçok hizmeti sağlıyoruz. E, bir özel bir lobi sayesinde. Class Plus şu anda Türkiye'deki en iyi residence hizmet birimlerinden birisi. Başarımızı devamlı çalışmaya borçluyuz. Hiç durmadan yeni projeler üreterek kalite performansımızı arttırıyoruz. Tek hedefimiz bu. Yaptığımız Ar Ge yatırımları ve inovasyon becerileri şirketimizin bizi devamlı açık bir gelişmeye yönlendiriyor. Bu gelişme neticesinde müşterilerimize sunduğumuz hizmetlerden dolayı da böyle değerli ödüllere layık görüldüğümüz için çok teşekkür ederiz herkese. Ödül almak aslında bizim omuzlarımızdaki yükü arttırıyor. Daha fazla çalışmamız ve daha iyi hizmet sunmamızı gerektiriyor. Bu yüzden aldığımız ödüllerin biz bilincindeyiz ve bu doğrultuda her geçen gün kalite çıtamızı arttırıyoruz ve yeni projelerle gündeme geleceğiz çok yakında yeniden.
İstinye'deki Göğüş Holding yalısında çıkış yoluna yeni projelerini anlatan Kerem Göğüş, büyük şehirlerde rezidans yaşamına yeni trendler getireceklerini belirtiyor.
Evet, Ankara'da Çankaya'da yaptığımız proje meclise üç dört dakika mesafede, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne de çok yakın bir residence projesi. Trend Residence'ın markalı konut projemiz olması ve burada Class Plus hizmetlerinin sağlanıyor olması özellikle bu proje ilgiyi çok arttırdı. Çok kısa sürede projenin tamamına yakını satıldı. Bundan dolayı, başarımızdan dolayı da mutluyuz. Burada sunacağımız hizmetler de gayet kaliteli olacak. İstanbul'da şehirli projeler yapacağız. Projelerimiz şehirli çalışan, aktif kesime hitap edecek özellikle bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir seçenekleri olan ve yine Class Plus hizmetiyle ve göğüş yapı kalitesiyle inşa edilmiş projeler olacak. Ee, kısa süre sonra bunların lansmanlarını yapacağız. Ee, şimdiden konut alanlar biraz üzülecek bu lansmanlardan sonra, fakat e, konut almamışları da çok sevindireceğiz. İstanbul'da şu anda e, Şişli, Beşiktaş ve Sarıyer hattında olacak projelerimiz. Bu bölgedeki e, tüm arsalara da talibiz.
Evet Selma Hanım, görüyorsunuz genç yaşta böyle başarı hikayeleri tabii bizi daha çok mutlu ediyor.
Evet. Ne kadar güzel. Bugün iki tane genç girişimci. Ee, bunlar gelecek için ümit vaat ediyor. Bir de çok beğendim projeyi.
Ne diyorsunuz Göğüş Yapı'ya?
Yani anahtarı al, tapuyu al, işim bitti demiyor. Arkasından kendi e, inşa ettiği rezidanslardaki kişilere yaşam konforunu arttırmaya yönelik, mutluluğunu, rahatlığını arttırmaya yönelik hizmetler sunuyor. Çok güzel yani helikopter hizmeti olsun, e, daha kaliteli bir yaşam. Bugün işletmeler biliyorsunuz bir yandan yeni müşteri kazanmak için uğraşıyor, bir yandan mevcut müşterinin mutluluğunu arttırmaya çalışıyor. Bu da ona yönelik örnek.
Alın size inovatif bir şirket ve inovatif bir çalışma, inovatif bir proje.
Gayet güzel. Aynen öyle.
Farklılık bu olsa gerek diyoruz ve başarı hikayelerimize devam ediyoruz.
Süper.